Uzun vadede her medeniyet uzaydaki etkilerinden dolayı tehlike altında olacaktır. Varlığını sürdüren her medeniyet uzay yolculuklarına çıkmak zorundadır. Sırf romantik olduğundan ya da keşfetme arzusundan dolayı değil ama düşünebilecek en mantıklı şey için hayatta kalmak. Eğer uzun vadeli hayatta kalışımız tehdit altındaysa türümüze olan temel sorumluluğumuz diğer dünyalara seyahat etmektir. Görüntüdeki illüstrasyon, James Webb Uzay Teleskobu'nun ilk keşfi olan LHS 475b gezegeni. Olası görüntüsü tasvir edilmiş. Varlığı doğrulanan bu gezegen, Octans takım yıldızında bize 41 ışık yılı uzakta ve gezegenimiz Dünya'ya çok benzer. Çapı %99 oranında aynı. Gezegenin keşfi aslında iki farklı gözlemle oldu. Yani sadece James Webb demek doğru olmaz. Bilim insanları daha önce NASA'nın TESS uydusuyla uzayda belirlenen olası gezegen barındıran sistemleri inceledikten sonra LHS 475 sistemini belirlediler ve burayı James Webb'de gözlemlemeye karar verdiler. Nedeni ise Webb'in yakın kızılötesi spektrografisinin çok gelişmiş olması. Bu sayede uzay teleskobu iki geçiş gözlemiyle gezegeni kolayca ve net bir şekilde gözlemledi. Dünya büyüklüğündeki öte gezegenlerin atmosferlerini karakterize edebiliyor. Veriler sonucu bir spektrum ortaya çıkıyor. Bu da gezegenin yapısına ilişkin çok önemli bilgiler veriyor. Bu veriler ışığında gezegenin atmosferi belirlenemese de kayalık bir gezegen olduğu öğrenilebildi. Aslında James Webb çok hassas ölçümlere sahip olduğu için atmosferleri analiz edebiliyor. Ancak gezegeni inceleme süreci devam ettiği için bu konu hakkında kesin bir şey şu an için söylemek mümkün değil. Elde edilen bulgulara göre bilim insanlarının yorumları ise bu gezegenin normal bir atmosferinin olmadığı yönünde. Olası durum karbondioksitin yoğun olduğu bir atmosfer yönünde. Ancak belirtmek gerekir ki bir öte gezegen atmosferinde karbondioksit molekülü bulgularına ulaşmak oldukça zordur. Çok daha detaylı analizler gerekiyor. Bunun içinse 2023 yılı yaz mevsiminde ek gözlemler yapılacak.
Bu araştırmayla Webb'in çok ilginç bir keşfi daha ortaya çıktı. Bu gezegen çok sıcak. Yıldızına çok yakın. Yıldızı ise kırmızı bir cüce. Ve gezegenin yörüngesi de çok yakın. Her ne kadar kırmızı cücelerin ışıması güneşimiz gibi G2 tipi sarı cüce yıldızlara göre neredeyse yarı yarıya düşük olsa da bu durumda gezegen atmosferini kaybetmemiş olabilir. İşte buradan da bir yorum çıkarabiliriz. Eğer önümüzdeki aylarda yapılacak çalışmalarla öte gezegenin atmosferinde bulutlar tespit edilirse yoğun karbondioksitten oluşmuş kalın bulutlarla örtülü olduğu kanısına varılabilir. Yani sistemimizin ikinci gezegeni Venüs'ün atmosferi gibi. Alınan bir diğer önemli bulgu da yörünge süresinin 2 yıl olması. Yani bir yılını 2 günde tamamlıyor. 10 Ocak 2023 tarihinde ise daha önce sistem hakkında önemli bilgilerimiz olan bir diğer önemli öte gezegene ilişkin bulgular açıklandı. Bu TOI 700 sistemi Dorado, Türkçe adıyla Yunus takım yıldızında bize 100 ışık yılı uzakta bulunuyor. Daha önce bu sistemde 3 gezegen keşfedilmişti. TOI 700b, C ve D. Ancak burada anlatacağımız E gezegeni. Bulgulara ise sistemin keşfinden yaklaşık bir senelik çalışma sonra ulaşıldı. Sistemdeki D gezegeni de yıldızının yaşam kuşağında bulunuyor. Ancak D'ye oranla E'nin sıvı su barındırma olasılığı oldukça yüksek. Yaşam kuşağı tanımını dünyamızın güneşine olan uzaklığı gibi düşünebilirsiniz. Yani gezegen yıldızından ne fazla ne de az sıcaklık alıyor ve bu suyu yüzeyde sıvı halde tutabiliyor. Henüz doğrulanmadı ancak büyük olasılıkla yıldızına kütle çekim kilidiyle de bağlı. Hep bir yüzü bakıyor. Bir yılı ise 28 dünya günü. Alınan verilere göre kayalık bir gezegen olma olasılığı çok yüksek ve dünyamızın %95'i kadar. Sistem oldukça küçük kütleli gezegenlerden oluşuyor. Daha önce keşfi yapılan gezegenlerse B, C ve D gezegenleri. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi bunlardan D tıpkı E gibi yıldızının yaşam kuşağında ve ondan %10 daha küçük. Yıldızına en yakın gezegen TOI 700b ise dünyanın ortalama %90'ı kadar. Yörünge süresi ise 10 gündür. TOI 700c de gezegenimizden 2,5 kat daha büyüktür ve her 16 günde bir yörüngesini tamamlar. Sistemin yıldızı ise M tipi bir cüce yıldız. Bu da güneşimizin yarısı kadar. Oldukça parlak bir yıldız.
2014 yılında NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu ile keşfedilen Kepler 138 sisteminde yapılan yeni bir araştırma sonuçları 2022 yılının Aralık ayında Kanada'nın Montreal Üniversitesi Dış Gezegenler Araştırma Biriminden duyuruldu. Ünlü bilim dergisi Nature'da da yayınlanan bulgulara göre bu sistemde büyük bölümü sudan oluşan iki öte gezegen var. Bu gezegenlerse Lira takım yıldızında ve bize 218 ışık yılı uzakta. Burası 4 öte gezegen barındırıyor. Üçünün varlığı biliniyordu. Son araştırmayla bir yeni gezegen daha bulundu. Ve bunların hiçbiri sistemimizdeki gezegenlere benzemiyor. Hepsi oldukça farklı. Burası Kepler 138 sistemi. NASA'nın yayınladığı bu illüstrasyonda sağ tarafta görünen Kepler 138d, soldaki Kepler 138c ve yıldızın önünde silüeti görünense Kepler 138b gezegeni. Kepler 138c ve D'de doğrudan su tespit edilmedi. Ancak bilim insanları yaptıkları simülasyonlarla bu iki gezegenin önemli bir kısmının kayadan kütlesi daha ağır bir maddeden oluştuğu sonucuna vardılar. Bunlar birer gaz devleri olamazdı. Yani sistemimizdeki Jüpiter gibi gaz devi gezegenlerin büyük kısmını oluşturan hidrojen ve helyumdan. Bilim insanlarına göre bu bileşene en uygun adaysa su. Hacimleri dünyanın 3 katından fazla ve kütleleri de 2 kat daha büyük olan C ve D gezegenlerinin yoğunlukları ise dünyadan çok daha düşüktür. Aynı zamanda bu bilim dünyasında önemli bir gelişme. Çünkü şimdiye kadar ayrıntılı olarak incelenen dünyadan biraz daha büyük gezegenlerin çoğu bizimki gibi kayalık, taş gezegenler gibiydi. İki olası su dünyası Kepler 138c ve D, yıldızının yaşanabilir bölgesinde, yörüngede değiller. Daha yakınlar. Dolayısıyla yüzey sıcaklığı nedeniyle su kaynamış, buhar halde olacaktır diyebiliriz. Aşırı yüksek basınçlı bir atmosfer. Alınan veriler çok ilginç bir şey daha gösterdi. Bu iki su dünyası olan Kepler 138c ve D'nin hemen hemen aynı boyut ve kütleye sahip olduğu bir tür ikiz gezegenler. Bu görselde Dünya ve Kepler 138d'nin iç yapısının tasvirini görüyorsunuz. Normalde Dünya gibi. Bu öte gezegen de metallerden ve kayalardan oluşan bir iç yapıya sahiptir. Ancak Kepler 138d'nin en büyük farkı kalın, oldukça derin ve yüksek basınçlı bir su tabakasına sahip olması. Yani sıvı su yüzeyde değil de gezegenin derinliklerinde. Çizimde yüzeydeki mavi tonlarsa yoğun su buharı katmanlarını temsil ediyor. Bu su katmanları da hacminin %50'den fazlasını, yani yaklaşık 2000 kilometre derinliğini oluşturuyor.
Bir karşılaştırma yaparsak dünyamızda okyanus derinliği ortalama 4 kilometre. Sistemdeki yıldızın en yakın gezegenin de çok önemli bir özelliği var. Bu Kepler 138b'nin bugüne kadar bilinen en küçük öte gezegenlerden birinin olduğunu doğrulanması. Sistemimizdeki Mars'tan daha küçük bir gezegen. Son keşfi yapılan Kepler 138e gezegeni ise sistemin en uzak yerinde ve bir yılı 38 dünya günü. NASA'nın Kasım 2022'de yayınladığı bu görselde bize yaklaşık 700 ışık yılı uzakta Virgo, Türkçe adıyla Başak takım yıldızında olan WASP-39b gezegeninin atmosferinin analizi. Bu bilgilere NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu'ndan alınan verilerle ulaşıldı. Görseldeki grafiklerde Webb'in farklı aygıtlarıyla yapılan ölçümler görünüyor. Sol üstte NIRISS'ten alınan veriler potasyum, su ve karbonmonoksit izlerine. Sağ üstte NIRCam'den alınan veriler belirgin bir su imzası olduğunu. Sol altta NIRSpec'ten alınan verilerde su, kükürt dioksit, karbondioksit ve karbonmonoksit olduğunu. Sağ altta yine NIRSpec'ten alınan ek verilerde ise tüm bu moleküllerin yanı sıra gezegende sodyum bileşeni olduğunu gösteriyor. Bu keşfin en önemli özelliği atmosferinde karbondioksit molekülleri gözlemlenen ilk öte gezegen olmasıdır. Her ne kadar NASA'nın Hubble ve Spitzer teleskopları daha önce sıcak öte gezegenlerin atmosfer bileşenlerini ortaya çıkarsa da Webb'in ölçümleri bize çok daha fazla bilgiler veriyor. Molekül yapısı, kimyası, hatta bulutlara ilişkin veriler. 2018 yılında yapılan bir çalışmada WASP-39b'nin atmosferinde sıcak su molekülleri bulunmuştu. Ancak 2021 yılında alınan verilerle tutarsızdı. Bu da muhtemelen bir dengesiz atmosfer kimyasına işaret ediyordu. Son alınan verilerse bunu doğruladı ve bulutların olası görüntüsü hakkında bilgiler verdi. WASP-39b'nin kısmen parçalı bulutlu bir atmosferi var. İçerinde ise su, karbondioksit, sodyum ve kükürt dioksitin bileşenleri. Bu gezegen sistemimizdeki Satürn kadar büyük bir gaz devi. Ancak yörünge süresi ve alanı çok daha az. Merkür'den daha dar. Gezegende kükürt dioksitin yoğun olmasının nedeni yıldızın etkisinde kalması. WASP-39, Güneşimiz gibi G tipi bir yıldız. Ancak biraz daha küçük. Onun etkisiyle oluşan tabaka gezegende dünyamızdaki ozona benzer bir katman oluşturmuş.